Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar iPhone 7'den arkadaşlar zaten biliyorsunuz ki arkadaşlar size bunun tanıtımını yapmıştım, videosunu çekmiştim arkadaşlar.
Milyonlarca dolar paranın varlığı Derderli Sırtıyla da olmalarını söyledi. Polis kişilerin sayesinde evlerinde, arabalarında, kasalarında paralar
Bugün bayağı bir de arkadaşlar oyun yükledim. <clears throat> Arkadaşlar
Çıkarılıyor.
şimdi Geometry Dash oynayacağız arkadaşlar ve ben bunun yine birinci bölümünü bitirmeye çalışacağım arkadaşlar.
Gülercan'ın ifadesiydi. İzmir'de
Zaten ben bunun birinci bölümünü bakın arkadaşlar bitirmiştim ama diğer bölümlerini tam olarak bitiremedim çünkü çok zor. Belki sizin gözünüzün önünde şu birinci bölümü bitirmeye çalışacağım. Zaten zar zor bitirmiştim ama arkadaşlar yine bir şey olmaz. Kaldığım yere yapabilecek miyiz?
Hakkında dava açılan Dolar para alan Mor, Sosyal Aramalarına hiç görmediğini söyledi.
Bakın arkadaşlar şimdi şöyle gidelim.
Çünkü bankada 1 lira kuruşu yoktu. Para yapanların Allah belasını versin diye de ekledi. Galatasaray Kulübü'nün Amerikalı Kur'an Kurulu toplantısı yapılırken Kur'an Kulübü üyesi Mikail Aslan'ı Aslan, Kur'an Kulübü'nün davasında 8'inde geçen son süreleri Halk ve ardından gelini askıya alınmasını talep etti.
Şimdi ortada bir dolandırıcılık var. Fakat dolandırılan isimlerin tamamıyla suçsuz olduğuna dair de bir rapor kanaati yok. Gülercan'ın avukatı işte böyle söylüyor. Kaçacak olsa kaçabilir. Çaldıklarının son parasıyla bile kaçabilir diyor. Diyor isim Allah belalarını versin diyor. Bugün ortada bazı haberler dolaşıyor. Dilan Nesrin Polat gitti cezaevinde bir Kur'an okuyucu yine namaza başlamış.
Hadi be arkadaşlar ya, yenildim. <clears throat> Ama arkadaşlar ben pes etmeyeceğim.
HSK yaralanma istersen de gerekli olarak bu tarz haberleri yıllardır işe yarar Türkiye'de.
Ama şimdi arkadaşlar bir de başka bir oyun oynayalım isterseniz. Arkadaşlar ne oynayalım arkadaşlar? Siz bir dahaki videomda arkadaşlar isterseniz yazın.
1, milliyetçilik, 2, din duygularının istismarıyla istedikleri şekilde dolandırıcılık yapabilmek.
Ama ben bir daha arkadaşlar pes etmeyeceğim arkadaşlar. Bir daha Geometri Dash oynayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle yapayım, bakın oynadıkça oynayacağım.
Bunun böyle
Bir daha şimdi arkadaşlar şu ekmeklerin üstüne koyayım evet.
biliyorlar. Bugün açıklama gelmiş. Dilan Polat'ın asıl hocası olduğu söylenen Nesrin Yücel de çok şükür demiş.
Arkadaşlar hadi bakalım bir daha oynuyoruz.
Benim ağzım
Arkadaşlar ben sesimi bırakıyorum ve siz tamamen oyunun sesine odaklanın.
Almak değil daha
Hadi be. Ama arkadaşlar teyzemin sesinden dolayı yapamadım. Arkadaşlar bir daha yapacağız. Çünkü Sarp'ım lütfen dedi. Şimdi şöyle. Arkadaşlar.
Dilan Nesrin Polat, kara parayla vergi kaçakçılığı suçlamasıyla tutuklandı. Teyzenin Nesrin Polat'ın Dilan Kemerhan'da yaşadığı Yüzlerce dolara tek tek araştırılıp sorgulanıyor. Sağlığına el konuldu. Dilan Nesrin Polat, Dilan'ın telefonu testere teslim ediyor, Nesrin Yücel'de. 3 yaşındaki Cumhuriyet Başsavcılığı Nesrin ve ekibinin para soruşturmalarına katıldı.
Mal varlıklarına ciddi harçlı el konuldu.
%100 tane yanar dökülmüşleri bizde vardı. Ervanya kitabı da alınmış. Her zaman söylediğim gibi açık.
Hadi be arkadaşlar, sürekli yeniliyorum ama arkadaşlar yine de iyiydik bence arkadaşlar. Bir dahaki arkadaşlar videomda görüşmek üzere. Başka başka daha oyunlar oynayacağım arkadaşlar. Bakın burada daha basketbol arena var.
Enflasyon ama %50'de anlaşmışlar.
Kafa topu 2 var. Roblox var.
Zam vermesi beklenen
Bir de zaten arkadaşlar şimdiki oynadığım Geometri Dash var. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi, çok çok iyi bakın. Görüşürüz.
Gözler.